Evet, İstanbul Fuar Merkezi'nden merhabalar. Şimdi bugün de Huğlu'dayız. Huğlu'nun tüfeklerini aktif olarak avda kullanan Okay kardeşimle beraber, Okay Şahin, kendisi arkadaşımızdır. İnşallah şimdi kendisinden kullanmış olduğu avda Veyron ve Ovis'in etkileri hakkında bilgi alacağız. Daha sonra kendisini misafirleri geldiği için sürekli biz kendimiz çekmeye devam edeceğiz. Okay kardeşim, öncelikle merhabalar.
Merhaba abi.
İyisin. İstersen birini sana vereyim şunu.
Hoş geldin.
Lanet olsun sesimiz.
Öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk, sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederim ilginiz için.
Teşekkürler.
Fuar 3 senedir olmuyor biliyorsun.
Evet.
Özledik biz de fuarları. Burada bütün kullanıcılarla bir araya geliyoruz. İnşallah güzel bir fuar olur. Bir dahaki senelerde daha aktif, güzel devam eder.
İnşallah.
Ben 2 senedir yaklaşık Huğlu'yla birlikteyim.
Evet.
2 senedir Veyron'u kullanıyorum. Bir senedir de Ovis'i kullanmaya başladım.
Daha önce Veyron kullandın. Evet.
Biz hep domuz avlarına gidiyoruz. Domuz avlarında kullanıyoruz. Veyron modeli de domuz avı ve atış için tasarlanmış bir tüfek. Sen daha iyi bilirsin abi teknik özelliklerini.
Bir model. Evet.
Biz de avda kullanıyoruz. Cantilever kurşun namlusu. İyi bir tüfek. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Biraz biz adrenalin av yaptığımız için biliyorsun hani tüfek çok önemli.
Çalışması sağlam. Yapısı sağlam. Evet. Koşuşturmalı.
Tüfekle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Güzel çalışıyor. Gerekli zaten tanıtımları zamanında yaptın zaten abi.
Yaptık, inceledik, gördük özelliklerini, kalitesini gördük. Güzel Huğlu'nun tüfekleri.
Tüfeği yani tüm domuz avcılarına öneriyorum.
Evet.
Güzel bir tüfek. Cantilever, Red Dot takılabilir, dürbün takılabilir. Memnunum tüfekten yani.
Ovis'le yaptığın avlarda biz izliyoruz seni YouTube'dan. Ovis'le de gayet başarılı vuruşların var. Ama Ovis'i ben inceledim, atış da yaptım.
Sağ ol abi.
Bana göre güzel bir tüfek yapmışlar Ovis olarak. Ancak Ovis'i avda kullanıcı olarak Ovis'le ilgili yorumun nedir? Hayvanlardaki yıkıcı etkisi olarak, uzak mesafeye atış olarak.
Abi ben yıllardır hep 12 kalibre kullandık.
Evet.
İlk defa elime yivli tüfek aldım.
Evet.
Yivli tüfek tabii bambaşka bir şey. Biz de heyecanla başladık.
Evet.
Ovis'i teknik bilgileri yine sen detaylı anlatırsın ama biz avda çok memnunuz Ovis'ten.
Evet. Evet.
İyi bir av tüfeği. 900 metreye kadar etkili menzili var.
İyi bir dürbünle daha da yükseltilebilir bu mesafe.
İyi bir dürbün, evet. Ben Vortex 31256 kullanıyorum.
Evet.
Bir de Red Dot'um var, Aimpoint.
Red Dot'unu biliyorum senin Aimpoint'in.
Şimdi yazın Ağustos'un 20'si gibi bizim sezon başlayacak.
Evet.
Genelde mısır tarlalarında avlandığımız için dürbünü çıkartıp Red Dot'u takacağım.
Tabii ki dürbüne hayvan sığmadığı için yakın mesafeden evet.
Hani yakın atışı için. Evet.
Red Dot daha mantıklı.
O şekilde Red Dot'la başlayacağız. Daha sonra mevsime, kışa göre tekrar dürbünü takıp atışlara devam edeceğiz. Ama bizim atışlarımız çok 400-500 metrelerde değil, en fazla 250 metrelerde falan oluyor.
Evet. Zaten dünyada domuz avları 0 ile 45 metre arasında gerçekleşiyormuş.
Evet.
Hani bizim gibi böyle ormanlarda yamaçtan yamaca uzak mesafelere attığımızın haricinde domuz avları genelde yakın mesafe.
Evet.
Hele de mısır tarlalarında bazen 1 metre attığımız oluyor, 2 metre attığımız oluyor.
Evet.
Tabii o oralarda yivli tüfek pek mantıklı değil. Orada da zaten Veyron'u kullanıyorsun Voluten.
Evet. Evet.
Biz de başka markalar kullanıyoruz. Ovis'te de sen uzak atışlarda da gayet memnunsun.
Vallahi yeni başladık ama yine biraz Atışlar iyi gibi geliyor yani.
Kullanıcı olarak Yaptık.
Evet.
Bayağı bir atış yaptın sen.
Evet.
Yine bir 10-15 domuz çıktın herhalde o işte.
Yıktık evet. Bu sene önümüzdeki sezon inşallah daha çok video çekeceğiz. Çünkü sezonun ortasında başladım ben Ovis'le.
Evet, biliyorum ben senin neredeyse sona yakın bir zamanda başladın.
Biraz da çok kullanmadığım için ilk etapta bir yabancılık çektim ama iyi ama adapte olduk.
Bir alış oldun, evet.
Yani avı bildiğimiz için adapte olduk.
Evet.
Ben bir de ilk defa dürbün kullandım. Ondan önce hiç dürbün kullanmadım.
Aynen.
Optik olarak hep Red Dot'a alışkındım.
Red dot alıştırırsın, doğru.
Red Dot'la çok fark var arasında.
Dürbünle en ufak bir paralaks hatası biliyorsun 100 metrede 2 ila 5 metre arasında sapmaya sebep olabiliyor.
Evet. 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 Ama Yivli Tüfek de bambaşka bir heyecanmış. Onu da yaşamış olduk.
Değil mi? Sesi, atışı, hayvana etkisi daha bir ayrı.
Evet. Evet. Çok şükür yerli firmalarımız da bu konuda çok ilerlediler.
Çok ilerlediler ve birçok Avrupa ülkesine geçtik bu durumda.
Evet. Evet. Yurt dışına da iyiyiz şu an. Bakalım inşallah daha güzel videolar çekeceğiz.
Hayırlısı olsun.
Kendi ürünlerimize, kendi %100 yerli ürünlerimize Türkiye'yi en iyi şekilde avda temsil etmeye çalışıyoruz.
Aynen. İnşallah.
Güzel anılar paylaşmaya çalışıyoruz.
İnşallah Huğlu'nun bizde bir diğer bir yeni çıkan şarjörlü modeli varmış. Onu da bir yakın bir zamanda elimize geçirdiğimizde testini yapacağız.
Tamam.
Tanıtacağız.
Tamam.
Sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Saygılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz diğer tüfeklerden başlayıp hemen kısaca geçelim.
Tamam.
İyi günler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşürüz. Gel şuradan hemen başlayalım. Oradan başlayalım. Tamam gel. Evet, Okay Bey, bunlar Huğlu'nun Renova serisi. Kryptek modeli, yine normal ahşap modeli, çeşitli modeller. Bunlar Huğlu'nun kinetik sistemi. Zaten Huğlu Kinetik'te, Renova'da, Gazlı'da, Veyron'da, yine Poze'de de Ventus'ta çok güzel bir akım yakaladı.
Evet, çok da satan bir model Renova.
Çok da satan, üretimi güzel, çalışması sağlam, vuruş hassasiyeti de çok yüksek bir tüfek olduğunu zaten biz testlerinde, daha önceki inceleme testlerinde gösterdik.
Uçan avcıları, tavşan avcıları.
Veyron,
Ne abi? Bunu da domuz avcıları için yaptılar Renova'yı. Bu da bu cantilever.
ha bak ben bunu görmemiştim. Şimdi Okay kardeşimiz bizi uyardı. Huğlu'nun Cantilever serisi.
Döner başlıklı abi.
Yine döner mekanizmalı kinetik sistem.
Yine Veyron gaz.
Evet. Veyron gazlı bu kinetik sistem. Üzerine 20 santime yakın bir 15 santimlik Picatinny ray koymuşlar. Yine üzerinde aşağı yukarı sağa sola ayarlanabilir bir yakın alalım şuraya doğru. Fosforik bir geze sahip. Yine arpacığı da kırmızı fiber optik bir arpacık. Bunlar da kriptek model. Bu da domuz avcıları için kinetiğin özelliği zaten kirlenmenin sıfıra yakın olması ve çalışması da omuzdan destekli olduğu için biraz daha hafif, 2 kilo 800 gramlık bir tüfek.
Çok da hafif abi.
Hemen içeriden Veyron alalım. Ondan sonra çiftelere geçelim. Veyron alalım. Okay Bey ondan sonra rahat bırakalım.
Bizim avda kullandığımız cantilever model.
Evet. Okay Bey'in kullandığı Cantilever modeli yine 18-45 iç namlu çapına sahip. Alttan icra yaylı, ağır dolu ve hafif dolular atabilme özelliğine sahip. Gazlı sistem yine üzerinde 15 santimlik bir Picatinny rayı var. Hafif, yine bu da 3 kilolarda 3 kilo 200 gramlık bir tüfek. Bu da onun atıcılar için olan modeli. Daha doğrusu evet, yarışma atıcılar için 10+1 olan modeller. Yine bu ahşap modeli birebir aynılar bunların hepsi. Bu da karbon modeli, yeşil MOS modeli, bu şekilde versiyonları var. Gayet başarılı tüfekler.
O ise bakacağım.
Şimdi bir ofise bakalım ben beraber. Geçelim. Buyur. Gel. Şöyle alalım. Buyur Kayı Bey. Senin kullandığın ofisler bunlar.
Bizim kullandığımız Ovis A08 modeli.
A08 modeli. Bunlar normal domuz avları için yapılmış bir model. Ancak şu modeli Hulu'nun yeni. Bu da yine Ovis'in taktikal modeli, daha çok askeri amaçlarla üretilmiş bir model.
Taktikal.
Bunlar orduya, evet, yurt dışındaki ordulara satış için yapılmış 308'lik 61 santim namluya, namlu üzerinden soğutma kanallı, önden kobra kafalı alev gizleyene sahip, üzerinde yine dürbün.
Falan veriyorlar yurt dışı.
Bu şekilde alttan ve üstten destekli, çatal ayaklı, yine aşağı yukarı ayarlanabilir yanaklığa sahip ve dipçik yine ileri geri hareket edebilen bir yapıya sahip şu şekilde. Atıcının boyuna göre ayarlanabilme özelliğine sahip. 308 Winchester namluya sahip. 7.62x51 dip tablalı bir tüfek. Bunlar da yine MK'de satılan normal vatandaşların alabildiği bir model.
MK'de satılan abi.
Yine kanallı uzun menzilli.
Uzun menzilli.
Bunlar daha çok keçi avı yapabilen insanlar için ve yurt dışında geyik avı yapabilen insanlar için üretilmiş model. Bu da onun türevi bir model. Bu 30 Ovis A08. Bu da normal bizim gibi domuz avcılar için üretilmiş klasik bir yapıya sahip bolt action yine 61 namlu bir tüfek. Bunlar da Hulu'nun Ovis modelleri. Bunlar da kamuflaj modelleri. Yine bunda üzerine iki ayakla takılabilen bir dürbün yapısına sahip. Daha önce inceledik, atışını yaptık zaten. Teşekkür ederim. Biz bir çifteleri inceleyelim. Saygılar, kolay gelsin. Geçelim. Bunlar Hulu'nun havalı modelleri. Bunlar bizim ilgi alanımızda yok. Hulu'nun yeni bir model olarak yine Veyron'un taktikal modeli Atrox. Hulu'nun pompalı modeli üzerinden giydirmeli. Yine bunlar da taktikal ve düz modeller olarak Hulu'nun üretmiş olduğu Hulu Atrox pompalı modeller. Yine bunlar 4140 delme çelik, 7075 alüminyum gövde, plastik el kundağı, Pump Action diye geçen alttan pompalama sistemiyle çalışan tüfekler. Bunların özellikleri de bu kadar. Şimdi Hulu'nun şöyle siz şöyle alalım. Hulu'nun atıcı tüfeği, yani trap atışlarında kullanılan modeli HT14, yine trap atıcılar için üretilmiş olan bir model. Bunlar HT14 serisi. Yine bu da Hulu'nun yeni bir serisi TK14. Bu da taktikal amaçlı kullanılan bir model. Orada şey var mıydı Atrox acaba?
Şimdi birçok soru aldığımız, şuradan çekeyim. Çok soru aldığım bir tüfek. Bunu henüz benim inceleme şansım olmadı. Görüştük. Eğer bize bir tane gelirse bundan hem atış hem inceleme hem de avdaki performans videolarını çekip yayınlayacağız. Huğlu XR7 modeli. Normal 5+1 şarjörlü, 4140 delme çelik namlu ve üzerinde giydirmesi var. Komplesi metal olan 7075 alüminyum gövde ve el kundana sahip, aşağı yukarı ileri geri 3 boyda hareket edebilen bir dipçik yapısına sahip bir model. Üstten yine tutmalı. Bunlar da çeşitli renkleri. Huğlu'nun yine üstten icra yaylı ve üstten pistonlu bir tüfek. Şimdi şeyi de çekelim, çifteleri bitirelim.
Zeytinyağları, eğitimler ve etkinlikler.
Şöyle alayım. Yine Huğlu'nun pozeleri, Huğlu'nun çakmaklı çifteleri, üstten çakmaklı çifteler yerine çıkaramıyoruz. Kilitlemişler kurcalanmasın diye. Bunlar da iki versiyondaki çalışma sistemi olarak üstten horozlu ve gizli tetik olarak çalışanları var. Ayrıca bunlarda boşu atma, doluyu alma gibi özelliğe sahip olan enjektörlü, selektörlü modeller var. Bunlar da Huğlu'nun pozeleri ve bunlar özel işlemeli olan modeller. Evet, şimdi Huğlu standındaki çekimlerimizi de tamamladıktan sonra bir başka firmamıza geçeceğiz. Saygılar, sevgiler.